Evet değerli müşterilerimiz, şu an e, görmekte olduğunuz cihaz fast foodlar için genelde dizayn edilmiş bir sıramatik cihazı. Bu sıramatik cihazının özelliği kablosuz olması ve e, oldukça e, portatif ve kullanışlı olması, şık olması. E, görmüş olduğunuz iki tane panelimiz ve bir tane de kontrol cihazımız var. İsterseniz kontrol cihazını birden fazla yapıp panel sayısını bire sabitleyebiliriz. Veya hepsini çoklu yapabilir veya gördüğünüz gibi de e, kontrol cihazını bir tane yapıp panel sayısını artırabilirsiniz. Bu tamamıyla siparişe bağlı bir ürün. E, görmüş olduğunuz siparişte e, beş yüze kadar sipariş, yani beş yüze kadar sayması istendi. Ondan dolayı da beş yüze kadar sayan bir e, kodlama sistemi yaptık. İsterseniz dokuz yüz doksan dokuza kadar sıralayabilirsiniz müşterilerinizi. Ee, görmüş olduğunuz paneller on beş çarpı otuz santim ebatlarında. Bu panellerin ebatlarını istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Tamamıyla sizin işletmenize bağlı bir e, gelişmedir bu. E, İsterseniz şimdi e, çalışma sistemini göstereyim. Şimdi görmüş olduğunuz kontrol cihazını sadece adaptörünü fişe takıp e, çalıştırıyorsunuz ve diğer tabi gördüğünüz gibi iki tane adap-, panelin adaptörü var. Onları da yine fişe takıp çalıştırabiliyorsunuz. Gayet kullanımı oldukça basittir zaten. E, müşteriye, müşterinize verdiğiniz numarayı buraya tuşluyorsunuz. Mesela yüz on bir diyelim. dört defa bastığınız zaman e, bakın gördüğünüz gibi yüz on bir yandı. yüz on bir numaralı müşteri gelecek. Ee, tabii mes-, mesela biri tuşladığını, tuşlamak istediğiniz zaman bire basıyorsunuz ve, e, şuradaki, e, up tuşuna bastığınız zaman oluyor. Şu an olmadı, bir saniye. Evet, şimdi bir numaralı müşteri. Bunu dediğim gibi iki basamak, üç basamak gibi artırabilirsiniz. Veya isterseniz, e, on iki yapalım mesela. on iki yapıp gördüğünüz gibi on iki numaralı müşteri geliyor. Ve, e, bunun şöyle de bir özelliği var. Burada tuşladığınız şurada, e, kontrol cihazında L C D panelde tuşladığınız numarayı görebiliyorsunuz. Mesela yine yüz on biri yazarsanız bakın gördüğünüz gibi bir daha bastığınız zaman gönderiliyor ve gönderildi gibi, e, bir özelliği var. Böyle istendi, böyle üretildi. Siz daha farklı şeyler isteyebilirsiniz. Biz bunların hepsini açığız. E, hepsini üretebiliriz. Tabii bunun için bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler.